Ya bugün ne oynasam ya? Hiçbir şey kalmadı ya. Her şeyi oynadım ya. Ne kaldı ya? Şuralara bakayım, ne var ya, ne var? Aha işte buldum. Jengalar. Şimdi jengaları dizelim, oynayalım. Şimdi dizelim.
Melis ne yapıyorsun? Yine mi Jenga oynuyorsun ya?
Evet baba.
Bıkmadın mı şu Jenga oyunundan?
Ya.
Devamlı Jenga oynanmaz ya. Bak benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bir sürü burada kuru boya var. Kalemler var. Kurşun kalemler var. Onlarla Jenga yapmayı denesen acaba olabilir mi?
Ne?
Getirdim bir sürü, baksana.
Oho baba.
Oo, al sana. Şuraya döküyorum.
Baba bu ne?
Hadi ba- hadi başla bakalım nasıl olacak.
Baba.
Melis yeni bir oyun buldu. Kalemleri bu şekilde diziyoruz. Kalem Jengası. Çok güzel gidiyorsun.
Wow!
Harika gidiyorsun. Melis, inanamıyorum sana. Çok iyi. Ondan sonra peki çekip yerine birisini mi koyacağız?
Evet.
Başka birisini koyacağız. Başka bir kalem koyacağız yani. Oo, şuraya bakın.
Ya baba böyle Jenga mı olur ya?
Olur, niye olmasın ya? İyi gidiyorsun işte. Neden dedin öyle? Devam et, iyi gidiyorsun bence.
Ya baba böyle Jenga olmaz ya. Ben oynamıyorum ya.
Olur, öbür Jenga ile farklı işte bu. Farklı Jenga bu. Bu kalem Jengası. Hadi bakalım. Devam et.
Ya baba nasıl oynayacağız bununla ya? Böyle olur mu?
Diz bakalım. Hepsini tamamla, belki olur.
Böyle Jenga mı olur ya?
Olur bence.
Baba nasıl oynayacağız?
Onları da koy. Bütün hepsini bitir.
Çok karışık baba, bu ne?
Karışık değil. Bütün hepsini bitir. Bütün hepsini bitir. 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 Tek tek çekeceksin.
Ah!
Deviren kaybeder. Tek tek çekeceksin.
Jenga çok güzel ya baba, böyle mi olur?
Devir. Bence böyle olur, evet. Bundan güzel bir Jenga ben görmedim. Kalem Jengası. Şuraya bakın.
Ah!
Bak devriliyordu. Evet, kalem Jengası.
İyi gidiyor. Melis çok iyi gidiyorsun.
Ya düşecek.
Düşmez, düşmez. Hepsini koy. Hepsini koymayı dene. Hepsini koymayı dene. Hepsini koymayı dene. Çok güzel.
Wow!
Oo, orada çok var ama kalem. Getir bakayım onun içine. Ama hepsi onun içerisine çıkmaz.
<laughs> E dedim baba ben sana diğer daha türlü kolay oluyor. Bunu niye baba sen söyledin ki bana şimdi? Bunu niye yaptın?
Değişiklik olsun diye. Bakalım nereye kadar gidecek onu görmek istiyorum. Nereye kadar gidecek onu görmek istiyorum.
Nasıl oynayacağız onu ya?
Oynamayacağız. Yükselttikçe yükselteceğiz. En yükseğe çıkartmaya çalışıyoruz.
En yüksek mi?
Evet, burada çekip kalemleri tekrar koyma yok. Jenga gibi değil yani.
Neden? Oynasaydık.
O oynanmaz. Çünkü bunlar kalem. Böyle üst üste koyulabiliyor mu diye bakıyoruz şu anda.
Ay düşüyordu baba.
Düştüğü zaman oyun biter.
Ya.
Gidebildiği kadar gitsin.
Baba bu hiç düşmez ha.
Gidebildiği kadar gitsin bence. Yo.
Küçükleri koymayayım baba, şunlar olmaz.
Bir tane o küçükler olmasın. Kalem.
Devam, devam.
Devam kalem jengası. Gittiği yere kadar gitsin bakalım.
Ah. Küçülüyor gittikçe baba. Ay. Bu ne ya? Baba.
Yıkılabilir.
Baba. Ay düşecek galiba. Ay ay. Baba bu asla yıkılmaz bence şu. Bu ne? Baba bu ne? Baba ne yaptık biz?
Kalem jengası yaptı. Kalem kulesi gibi daha doğrusu.
Evet baba bu ne, kule gibi oldu. Bu ne ya, böyle Jenga olmaz ya. <laughs> Son üç tane kaldı baba. Bunlar kaldı. Bunları da koyayım. Bir de bu var. Son iki tane kaldı.
Son iki. Bunu da yaparsak çok, çok güzel olacak.
Koyuyorum. Oldu.
Ve tamamladık. Bravo. Süper oldu.
Baba bu ne ya? Bu ne?
Bence muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Alttan bir tane bir çek bakayım, en alttan devrilecek mi? Devrilse de devrilsin, yapacak bir şey yok. Çek bakalım devrilecek.
Ya hayır ya.
Aa, çok güzeldi.